Ee, çocuklar bu videomuzda cümlenin ögelerini anlatacağım size. Ee, yine böyle sınıfta yaptığımız tablonun aynısından yapalım ve hatırlayın istedim. Temel ögeler ve yardımcı ögeler diye konuyu ikiye ayırıyoruz. Temel ögelerde yüklem ve öznemiz var biliyorsunuz. Yardımcı ögelerde de tümleç ve nesnelerimiz var. Ee, bu soruları mutlaka ezberlememiz gerekiyordu. Biraz sonra tekrar edeceğim ama videonun başında bir hatırlatmış olayım istedim. Ee, ilk bulmamız gereken ögemiz yüklem. Cümlenin en önemli ögesi yüklemimiz. Yüklemi bulmazsak, bulmadan diğer ögeleri bulamayız ya da yanlış bulursak diğer yine ögeleri bulamayız. Onları yanlış buluruz. Bizim için en önemli öge yüklem. Birinci sırada yüklemi buluyorum. Ee, İsim soylu, fiil soylu olabilir. Ee, Yüklemimiz cümlenin başında, sonunda, ortasında olabilir. Fark etmez. Ee, Cümlenin istersek kurallı cümleye çeviririz, istersek başta ya da ortada ya da yine sondaysa da yüklemimizi buluruz. İsim soylu, fiil soylu da olabilir. İkileme ise, deyimse, edat grubuysa, yardımcı eylemden oluşmuşsa, tamlamaysa ve fiilimsi grubuysa biz yüklemlerimizi asla e, bölmeyiz. Onları bir grup şeklinde alırız, öbek şeklinde alırız. Hatta bize böyle sorular gelir. Aşağıdakilerin hangisinde yüklem bir e, gruptan oluşmuştur ya da öbekleşmiştir diye, sözcük grubundan oluşmuştur diye. O zaman zaten bizden istediği asıl yüklemin sahip olması gereken özellik bu olmuş olur. Ama yüklemimiz böyle olmadığı, çekimli fiil ya da isim soylu olduğu zaman da e, yüklemimizi bulmalıyız. İlk yüklemi bulduktan sonra ikinci sırada mutlaka ve mutlaka özneyi bulmalıyız. Sıralamamız mutlaka yüklem ve özne olmalı. Sonra yardımcı ögeleri bulacağız. Ee, öznemiz yüklemden sonra bulunacak ikinci öge mutlaka. Ee, yükleme kim ve ne sorularını soralım diyoruz ama biliyorsunuz ben size ne sorusuyla alakalı olarak diyorum ki çok dikkat edelim. Çünkü ne sorusu aynı zamanda belirtisiz nesnenin de sorusudur. Karıştırmayalım. Eğer öznemiz canlı ya da cansız ne olursa olsun lütfen kim diye sorun diyorum hatta ben size. Ama neyi tercih edeceksek de ne sorusunu kullanacaksak da mutlaka sıralamaya dikkat etmeliyiz. Yani nesne ile özneyi karıştırmamalıyız. Şimdi gerçek özne ve gerçek olmayan öznelerimiz var bizim. E, yüklemdeki işin gerçekten özne tarafından yapıldığı öznelere gerçek özne diyoruz. Gizli özneler de bu e, kategoride. Burada e, yani cümle içerisinde değil ama ben yükleme getirdiği çekimli fiil ekinden dolayı bulduysam gizli özneme yine gerçek özne diyeceğim. Unutmuyoruz. Gerçek olmayan özne sözde öznemiz bizim. Edilgen yapılı fiillerin yine çatısında olan e, öznemiz. Ama gerçek özne için lütfen gizli öznenin gerçek özne olduğunu unutmayalım. Şimdi yüklem ve özneyi bulduktan sonra Yardımcı ögelerime geçiyorum. Ben tümleç, e, tamlayıcı ve nesne yardımcı ögelerimiz. Sıralama bundan sonra çok fark etmiyor. Yani yüklemle özneyi doğru sıralamayla ve doğru şekilde bulduktan sonra diğer ögelerimi bulabilirim artık. Tümleç diğer ismi tamlayıcı. Tabi burada zarf tümleci ve dolaylı tümleç. Diğer ismiyle yer tamlayıcımız da burada. Ee, yükleme zarf tümlecini bulmak için nasıl, ne kadar, niçin, ne zaman, ne ile ve kim ile sorularını soruyorum. Ee, yedinci sınıf zarf konusundan aslında siz bu soruları hatırlayacaksınız yani. Nasıl, ne kadar, niçin, ne zaman, ne ile ve kim ile. Lütfen ne ile ve kim ile'yi unutmayınız. Ee, dolaylı tümleç için yani diğer ismiyle yer tamlayıcısı. Ee, soruların büyük bir kısmında yer tamlayıcısı olarak çıkıyor. Ama biz iki isim de yine bilelim lütfen. Ee, bu kez E D'den eklerini sorularımızın almasını istiyoruz. Ee, neye, nereye, nerede ve nereden, yine kime, kimde ve kimden sorularını yükleme sorduğum zaman dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısını bulurum. Nesneye geçtim. Belirtili ve belirtisiz nesne olarak ikiye ayırıyoruz gördüğünüz gibi. E, belirtili nesne nereyi, kimi, kimleri sorularını alıyor. Burada nesnenin I, I, U, Ü ekini almasını istiyoruz biz. Sonrasında belirtisiz nesnemiz var bizim. Yükleme ne sorusunu soru, sorarız ama tekrar ben özneyle karıştırma dedim, dikkat et dedim. Ben belirtisiz nesneyi bulmak için mutlaka ne sorusunu kullanmalıyım. Ama dediğim gibi özne için kim veya neyi kullanırım. Şimdi bizim ögelerimiz bu şekilde. Ögemi buldum ben. Ee, sıralamasını da doğru yaptıktan sonra diyelim bana vurgudan soru geldi. Vurguyla alakalı ne yaptığımıza lütfen dikkat edelim. Yüklemimizi ilk sırada bulmalıyız vurgu için. İsim soylu mu fiil soylu mu diye bakmalıyız. Eğer benim yüklemim fiil soyluysa ve cümlenin sonundaysa kendisinden bir önceki ögededir vurgum. Ama ortadaysa yüklemim yine bir önceki ögede aramalıyım ama benim yüklemim fiilse ve en baştaysa vurgu kendisindedir. Yüklem eğer isim veya isim soylu sözcükse burada yer önemli değil, yüklemin yerine bakmaksızın ben yüklemi buluyorum ve vurgu kendisindedir diyorum. Vurguyla alakalı sorularımızı bu şekilde lütfen cevaplayabiliriz. Yani biz vurguyla alakalı bize soru geldiğinde onu kurallı cümleye çevirmemeliyiz. Yüklem neredeyse ona dikkat etmeliyiz. Yüklem sondaysa bir öncekinde, yüklem ortadaysa yine bir öncekinde ama yüklem baştaysa ve fiil soyluysa vurgu kendisindedir. Yüklem isim veya isim soyluysa tekrar ediyorum, yere bakmaksızın vurgu kendisindedir.